Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım, bebek battaniyesi yapıyorum şu an. Hali hazırda daha bitmedi henüz. Şu an 65 santim kadar yaklaşık ördüm. Daha devam edecek inşallah. Ortadan başlamalı. Dört kenarını çevreleyen güzel, kolay, güzel bir bebek battaniyesi yapıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel kırmızı ve açık gri olarak iki renk olarak devam ediyorum arkadaşlarım. Belirli bir sayıya kadar her 3 sırada bir renk değiştirdim. Daha sonra griyi daha fazla ördüm. En son bitmiş halini de eğer bir değişiklik yapmazsam kırmızı olarak ortadaki gibi kenarında kırmızı olarak bitirmek istiyorum. Bitmiş halini, yapımını sesli anlatım ile sizlerle anlatacağım inşallah. Bebek battaniyesi bittiğinde hem yapılışını anlatırım inşallah, hem de bitmiş halini sizlerle paylaşırım. Evet, gerçekten güzel gidiyor. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah bittiğinde tekrar görüşelim arkadaşlarım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Yeniden yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım.